Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videodan sizlerle beraber Serkan HANAY kanalında yeni bir araç ve sıfır araçla beraberiz. Ee, Egea'nın Cross modeliyle beraber bir altı yüz otuzluk otomatik <coughs> aracımızın detaylı bir inceleme videosunu çekeceğiz. Arabamız Lounge paket, dolu paketlerinden, yani beklentisinin çok çok üzerinde. bir milyon altı yüz bin lira bandında sıfır araç aldığımız zaman bu kadar fazla be-, yani özellik beklentisi e, farklı modellerde maalesef yok. Evet, bir sunroofumuz eksik ama aracın içerisindeki detayları sizlerle paylaştığım zaman daha iyi anlayacaksınız anlatmak istediğim konuyu. Arabamızda anahtarsız girişimiz var. E, hayalet ekran göstergemiz var. Ondan sonra CarPlay'imiz var. Apple, Apple için ayrıca normal Android için bağlantılarımız mevcut. Elmas kesim jantlarımızla beraber geliyor. Dolu dolu bir araba. Baktığımız zaman detaylı bir şekilde araç içerisinde izlediğimizde sizler de göreceksiniz. Arabanın beklentilerini gerçekten ben karşılayacağını düşünüyorum. Arabamız iki bin yirmi beş model arkadaşlar. Herhangi bir şekilde böyle bir hatası, boyası yok. Zaten servisten çıkma bir araç. Sizlerle beraber merak edilen bir araçtı. Canlı yayınlarımızda çok fazla merak ediliyordu arkadaşlar bu araç. Canlı yayınlarda çok fazla merak edildiği için sizlerle beraber şöyle bir videosunu çekmek istedim. Arabamızın özelliklerinden de bahsedeceğiz. Dijital klimamız, işte otomatik spor, şey, e, şanzıman modlarımız, spor modumuzdan bahsedeceğiz. Spor mod yok diye biliyorum. Detaylı bir şekilde sizlerle beraber incelerken anlatacağım sizlere aracı. Şimdi arabanın motor kısmını da merak ediyorum. bir altı yüz otuzluk üç yüz yirmi tork arkadaşlar aracımız. Cross detaylarını falan da çekebilirsin aslında. Koltuktaki detayları çok hoşuma gitti benim. Ya bu fiyat aralığında sıfır araçlar için çok mantıklı olarak düşünebiliriz. Ee, en fazla merak edilen problem, sorun şanzıman konusunda biliyorsunuz. Şanzıman konusunda çok dikkat etmemiz gerekiyor bu araçlarda. Yani biraz nazlı bir şanzımana sahip ama servis bakımlı, garantili bir araçtan bahsediyoruz. Şöyle sizlere ben bir detaylı bir şekilde çekmek istiyorum. Aracımızın şöyle Multijet iki motorunu detaylı bir şekilde inceleyelim. Ya çok geniş bir hacme sahip. Yani arabanın herhangi bir şekilde böyle bir onarım kısmına baktığınız zaman inanın ki çok zor. Yani turbosu olsun, ön kısımda turbosu ama maalesef birçok noktasına ulaşmak zor. Şimdi sizlere şöyle bir de aracın içerisinden biraz görüntü vermek istedim. Şöyle güzel bir hayalet ekran göstergemiz. Zaten bayi videolarında bunları detaylı bir şekilde sizlere çektiğim zaman biliyorsunuz ki izliyorsunuz. Onları da aşağıya linki bırakacağım. Ya şimdi şöyle baktığımız zaman Eco modumuz, City modumuz, Start Stop'umuz, her şeyimiz burada konumlandırılmış. Dijital klimamız, şanzımanımızın, e, biraz önceki bahsettiğim gibi spor modumuz maalesef yok. Ama, e, iki mod var diye biliyorum. Detaylı bir şekilde iz-, inceleyeceğiz sizlerle beraber. E, burada bir, e, track modumuz var. Şuraya bastığımız zaman ekrana, ekrana geliyor. Devre dışı veyahut da devrede diye belirtiyor kendisini şu şekilde. Bunun da aslında bahsettiğim, yani bahsetmemdeki amacımız şu. dört çarpı dört olarak düşünmeyin. Kesinlikle değil. Sadece çamura veyahut da herhangi bir şekilde böyle ıslak bir zeminde yolu tutulması için, tutulabilmesi için bir mod eklenmiş ve güzel bir mod. Ben yararlı olacağını düşünüyorum. Yine her zamanki gibi lastik basınç sensörlerimizi buradan, e, müdahale edebiliyoruz. Ayrıca jant lastiklerinde bir detay göstermek istiyorum. Arabada herhangi bir şekilde kit vermiyorlar yanında. Lastikler patladığı zaman herhangi bir şekilde bir kit mevcut değil.
İstepme kısmı boş. Buradaki mantığı şu, sistemi şu arkadaşlar. Lastik patladığı zaman bir diğer kısma yükü vererek aracın lastiğindeki en kısa veyahut en yakın bulunduğun lastikçi konumuna kadar götürmesine sebep veriyor veyahut da kolaylık sağlıyor desek yeridir. Şöyle hoş bir kolçağı var, onu da göstermek istiyorum sizlere. Aracımız sıfır zaten, bayiden çıktığı gibi geldi, geldi desek yeridir. Şöyle bir de sizlerle beraber azıcık da olsa bir yolda test etmek istiyorum. Sizlerle beraber şöyle biraz da e, performansını merak ediyordum. Sedan incelemesi vardı bir altı yüz otuz'un. Cross modelinin de ben, bana kalırsa eğer ki çok çok böyle aman aman bir farkı yok ama performans konusunda yol tutuşu olarak güven konusunda çok fazla böyle e, güven vermiyor maalesef. Sedanın biraz daha oturaklılığı ve yakıt, e, yakıt ışığımız yandı. Onu da birazdan halledeceğiz dönüş yolunda. Aracımızda şerit takip, ani fren sistemi, her şey mevcut. Kararan dikiz aynamız. Baktığımız zaman serili sedanla yakın mı? Bana kalırsa Cross modeli biraz daha atik. Sadece viraj konusunda korkutmuştu. Bir e, test videosunda izlemiştiniz zaten daha öncekisinde. Sedanında da aynı korku vardı. Bunda da ama yollarımız farklı. Diğer aracımızda farklı bir yolda bir test sürüşü yapmıştık. Bunda e, daha farklı bir yoldayız. Biraz daha hareketli. Çevre yolundayız. Sizlere e, sürüş açısından da bir e, görüntü vermek istedik. Aslında birbirine yakın mı? Değil. Burada bir hayalet ekran farkımız var. Diğeri iki bin yirmi dört modeldi. Bu iki bin yirmi beş çıkışlı. iki bin yirmi beş model aslında. iki ay olmuş alınan araç. Yani görüntü olarak, performans olarak güzel ama otomatik şanzımandaki o maalesef sarsıntı, titremesi sıfır aracında da kendisini belli ediyor. Ya zaten kullanan arkadaşımız da kendisi de söyledi. Abi dedi, bir ve ikinci testte biraz hafiften gaza ağırlığımızı vermezsek titreme yapıyor. Bu maalesef A D C ve D C T şanzımanlarda kronikleşmiş bir problem. Sorun yaratır mı? Aracımız servis bakımlı, garantili bir araç. Allah göstermesin, başımıza bir kötü olay gelmediği sürece bütün her şeye zaten servis kendisi karşıladığı için bir problem yaşatacağını zannetmiyorum ama dikkatli kullanmakta her zaman önceliğimiz olsun. Performansı güzel, atikliği var. Evet, kasadan kaynaklı bir atiklik var ama virajlarda biraz savurma konusunda korkutuyor. Şöyle bir kontrol noktası var. Buradan bir geçelim. Şimdi sıfır yüz denemek istemedim ama çok yoğun bir trafikteyiz. Bir dahaki videoda belki denk gelirsek yine aynı şekilde böyle bir cross moduyla sizlerle beraber sıfır yüzde denemek istiyorum ama Kalkış konusunda, gidiş konusunda bence tatminkar bir temposu var. Hani e, aracın tepkileri de güzel. <coughs> Tepkisiz bir araç değil. Arabada da böyle anormal bir tepki de yok yani arkadaşlar. Hani o konuda gönlünüz rahat olsun. Ama şanzıman konusunda her zaman dediğim gibi canlı yayınlarımızda zaten birçok araçta incelediğimiz zaman bu konuda değiniyoruz. Sizler de canlı yayınlarımıza katılabilirsiniz. Bizleri takip edebilirsiniz. Her akşam canlı yayınlarımız ikinci el araç alım satım videolarından ziyade inceleme videoları da oluyor kanalımızda arkadaşlar. Her akşam yayındayız. Almak veyahut da satmak istediğiniz tüm araçları bizlerle paylaşabilirsiniz. Kronik hakkında, e, araçlar hakkında yorumlar yapıyoruz. Bu tarzda her hafta videolarımız araç inceleme, bayi inceleme videoları geliyor. Bu videoları bol bol takip etmenizi, hype vermenizi istiyorum. Beğeni ve hype'lerinizi eksik etmeyin. Yorumlarınızı da belirtebilirsiniz. Daha öncesinde e, Cross modeli, modelini kullanan veyahut da alıp satan veyahut da mevcut olup da araç hakkında şunu da söyleyebilirdin aslında demek istediğiniz yorumlar varsa yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Biz arabaya acemiyiz. Sonuçta daha yeni alınmış bir araba. E, ben de sonuçta e, yani bir bilgisayar zihni yok bizde de arkadaşlar. Maalesef her şeyi dört dörtlük ile bilemiyoruz. Bazı eksikliklerimiz, bazı bilgi kayıpları oluyor. Bunları da sizler tamamlarsanız çok sevinirim. Amacımız burada profesyonel bir şekilde araç inceleme videoları değil. Sizlere bir araç almadan önce e, amatör bir gözden detaylı bir şekilde aracı incelemek aslında. Yani benim için arabanın herhangi bir problem olmadığını düşünüyorum. Zaten diğer sedan modelinde de aynı bir altı yüz otuzluk modelinde test ettiğimizde de bir problem sorun yaşamamıştık. Bu fiyatlarda alınır mı? Sıfır uçan arkadaşlar bir altı yüz bir altı yüz elli arasında indirimlerle beraber nakit alımlarında indirim geliyor. Fiyat konusunu takip etmenizi tavsiye ederim. Ee, biz Çorlu, e, Çorlu bayisindeki Fiat bayisinde detaylı bir şekilde her hafta video çekiyoruz. Orada da zaten ben bilgi aldığım zaman sizlere paylaşacağım her zamanki gibi. Ama e, nakit indirimlerinde iki yüz liraya kadar indirim oluyor diye biliyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Bu tarz araç sahibi olmak isteyen arkadaşlarımız varsa sizler de bizlere ulaşarak yardımcı olabilirsiniz. Veyahut da bizler sizlere yardımcı olabiliriz. Ee, ani fren sistemi var ama araç sahibi abi de biz ufak bir kaza yaşadık. Hani bir dokundurduk. Ani fren sistemi çok verimli çalışmıyor arkadaşlar. Panjurumuzda ufaktan bir çatlak var. Aslında freni yapıyor. Ama ben mesela daha önceki Tesla'da olsun, Toyota'da olsun ani fren sistemindeki o Toyota'nın veyahut da Tesla'nın güvenilirliğini bu araçta yaşayamadım. Neden yaşayamadım? Öndeki araç mesafesini o kadar güzel ayarlıyor ki arkadaşlar. Araba e, önündeki aracı gördüğü anda bildiğimiz kızaklama yapmasa da o freni yap, e, yaparak bizlere hissettiriyor. Sizler de e, arkadaşlar bu tarzda dediğim gibi bizleri bilgilendirmek istediğiniz konuları yorum olarak belirtebilirsiniz. Daha farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Egea Cross modelimizde güzel bir içerik olduğunu düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.